Merhaba arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Mustafa ile beraber meydan savaşındayız.
Maç başlıyor.
Evet Mustafa.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Geçen yine çarımı eziyorum. Baktım ağlıyor.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı.
Evet. Hop. Mustafa hadi gol girdi.
Aman Allah'ım, gol, gol,
Aa.
Selamünaleyküm kardeşim.
gol. Oyunu yanlış olabilir mi?
Aa.
Golü rakip kaleye atması gerek.
<laughs> Şu karşı takım Mustafa arkadaşlar ve gol.
Direkt geri dövüyor. Kafa vuruşu geldi. Bu kez kafayla gol geldi.
Bunda boş değilim da.
Güzel şut.
Mustafa.
Evvelallah.
Mustafa.
Şansını kafayla denedi.
Mustafa.
Akıl dolu bir vuruş.
Bir aslan gibi
5
Yukarıdan gol peşinde.
sıçıyordum. Şimdi
Mustafa 5 el oynayalım.
Müthiş karşıladı.
Tamam mı?
Aha.
Kafasıyla vurdu.
En fazla yenen kazanır 5 elde.
Neşeli kendi kalesi. Çekişme had safhada. İyi vurursa gol olur. Gol mü?
Evet arkadaşlar, bu arada biz Mustafa ile YouTube'da ortağız.
Hayır, hayır, direkten döndü.
Yani bana abone olan Mustafa'ya da olsa çok
Kale önünde savunma yapıyor. O nasıl bir şut?
Oradan nasıl vuruyor?
teşekkür ederim.
Hilesin.
Bu arada yok lan, ne hilesi.
Direk. Kafayla şut çıkardı.
Bu arada Mustafa'nın kanalı şu an kartlarda,
Ya
Allah'ım, gol!
abone olabilirsiniz.
arkadaşlar hile kullanıyor.
Ayağının içiyle vurdu.
Takiplemeyin.
Vurdu ve gol!
Takiplemeyin.
Yok arkadaşlar, hile kullanmıyorum ben.
Maçı neredeyse koparttı.
Hop.
Üstten gol peşinde.
Hadi be, girdi.
Kafayla attı.
Oy boru.
Gol! Gol kafayla!
Al sana.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol!
Boru derken sopa boru.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Maçta son düzlüğe girildi.
Yalnız soccer öyle göstermiyor skor.
Yukarıdan gol peşinde. Tam 90'a taktı.
Al sana, al al.
Dur ya, benim internet fena kötü.
Aynen bizde.
Hızlı ayak hareketleriyle rakibini süper bir
Bak yine yese.
Ha, evet yazıyor.
gol.
Sayılmaz. Bunlar kendi
Havadan vurdu.
Öğren de gel.
internet.
Güzel bir kafa vuruşu. Fileleri havalandırdı.
Bak bak balonun dışında
Kaleye baktı ve şut çıkar. Bu gole şapka çıkar. Bu maç sürekli direği
Evet
şeye
dövüyor.
arkadaşlar bugün
bak, şeye bak.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Bak koşu yapıyorum.
hop gol yedi.
O nasıl bir şut? Şansını üst taraftan deniyor.
Belki döndürürsün ya. Belki döndürürsün.
Maçta son anlar. Top dağlara taşlara gitti. Maç sona erdi.
Tam havada şut çekiyorum.
İzle.
Evet arkadaşlar.
Ulan sen de Allah kurtardı.
Allah kurtardı diyeceğim de. Ne alaka, ben zaten seni yeniyordum.
Ulan Allah kurtardı.
Ya git, şimdi yine yeneceğiz seni.
Arkadaşlar bekleyin, kendi internetimi açayım. Şu çocuğu bir ezeyim.
Tamam, bekliyorum.
Görmüyorum.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi biz Mustafa ile YouTube'da
Bekleyin, zehir var. Bekle.
YouTube'da birbirimiz için abone de toplarız, like da topluyoruz.
Bekle internet aç.
Ne bileyim yani baya bir şey topluyoruz birbirimiz için. Siz de bize katılmak istiyorsanız aranızdaki tüm maçlar, ben 1-0 öndeyim ha.
Sen zehirsin ama ben panzehirim Mustafa. Mustafa? Lan küstün mü?
Ha, geliyor mu ses?
Evet.
Bekle lan, internetimi açtım bekle.
Sen zehirsen ben panzehirim.
Kabul et.
Neyi? Heh.
Meydan.
Evet arkadaşlar. İkinci el. Aa, tam 10 seviyesinde.
Maç başlıyor.
Dedim şöyle.
Her iki oyuncuya başarılar.
Lan bir git ya.
Ben sen 20 sene önce bu oyunu
Top yükseklik kazandı.
Hop.
Oradan golü var.
Hadi be girme.
İlk gol geldi.
Girdi.
Güzel şut.
Evet.
Harika kurtardı.
oynadım. Kebap.
Al sana kebap.
Yukarıdan gol peşinde.
Kebap.
Gol! Mükemmel bir gol.
Bam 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 bam.
Sürekli 90'ı görüyor.
Mustafa yarın PUBG çekelim mi?
Gol, gol, gol.
Peki.
Tamam.
Üstten gol peşinde.
Erencil oynarız. Hop hadi vuramadı bak, erken zıplasaydım ben atacaktım golü.
Kafasıyla topu kaleye, skor 3-2. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Yalnız şu an arkadaşlar feci şekilde yeniliyorum galiba.
Süper kurtarış.
Hop.
Şansını kafayla denedi.
Hadi.
Bu kez kafayla gol geldi.
Sen ne lan?
4-3.
Oradan golü var.
Uy
Gel gel.
Direkt geçit vermiyor.
oradan girse var ya ne girerdim.
Hakem uyarabilir. Çok fazla kendisi ve gol!
Ya.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ama MSN çekmedi de ondan. İnternet bir anda koptu gibi.
Ceza sahasına doğru artık kalan son 45 saniye.
Ne oldu dedi?
Bu fark kapanabilir.
Kebap yedin mi kebap? Sen hayatında kebap yedin mi?
Direkten döndü.
Yedim yedim.
Ağları deldi. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor.
Yedim. Ay.
Akıl dolu bir vuruş.
Bam bam.
Peki sen hiç hayatında gol yedin mi?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Şimdi yiyeceksin de.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Yemedim ama sana çok kebap yedirdim.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Kebap kebap. Kebap.
Yukarıdan gol peşinde.
Yenilmeye mi geldin ama bu dünyaya?
Topu kendi direğine çarptırıyor. Ayağının içiyle vurdu.
Ya.
Kafa vuruşu ve gol geldi.
Ya hayır.
Bam bam. Biri beni bam bam bam.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçın başında defansif oynayacağını belli etti.
Hadi al. Vur.
Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
O girecek.
Kafayla şut çıkardı.
Hadi be.
Bir kafa ve gol.
Bam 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 bam.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Gülüm beni bam bam bam.
Artık son düdük bekleniyor.
Şarkıyı da açıklamaya koyar. Millet dinler.
Direkt düdükle birlikte maç bitiyor.
Hadi be 5 gol attım.
1-1'iz şu an Mustafa ile arkadaşlar. İlk 5 olan kazanırdı bizim iddiamız ve o şekilde de devam ediyor.
Bekle lan dolan.
İlk 5 olan kazanır değil mi Mustafa?
Aha.
İlk 5 ben olacağım.
Ve tabii ki de ben.
Tabii ki de ben kazanacağım. Bence geri çekil.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Evet. Tecrübeli ama benim adıma diyor yani sana demiyor.
Düdük çaldı. İlk tercihi süper güç oldu. Top direğe çarptı.
O sana hiçbir şekilde kurtarmayacağım.
Aa!
Çok hızlı bir gol.
Ya şansa bak şansa.
Ne dedim?
Alttan gol amaçlıyor.
Erken kullandım.
İşte bu kadar.
1-1. Ya boş boş duruyordu orada, kullandım.
Şansını üst taraftan deniyor.
Çok geri kaçıyor.
Bitti.
Kafasıyla vurdu.
<gasps> Ya var ya şansa attın şu golü ha.
Harika bir maç. Bu kez kafayla gol geldi. Üstten gol peşinde.
Evet.
Bu arada ben Granny'de final yaptım ha Mustafa.
Hayır, hayır, tribünler kız kız kendi kalesine attı. Ceza sahasına doğru. Maç şimdi 3-2.
Çoktandır yaptım. Granny'de final yaptım çoktandır.
Maç bol gollü başladı. Kafa vuruşu geldi. Direğe çarptı.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Final yap.
Kalesini gole kapadı.
Senin kanalın şu an kartlarda. Hemen sağ yukarıdan abone olabilirler senin kanalına.
Topu sektiriyor. Rakibini kız kafa vuruşuyla gol geldi.
Arkadaşlar
İyi vurursa gol olur.
Ben final yaptım.
1000 abone
Bu maç sürekli direği dövüyor. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Artık kalan son 45 saniye. Şansını üst taraftan deniyor.
Ben diyorum ya.
Ben Granny'de final yaptım.
Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi kurtardı.
Öbürsü gün bir baktım Berat Granny çekiyor.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Hakem sarı kart gösterdi.
Ben kaç oyunda final yaptım?
Maçın son 30 saniyesi. Havadan vuruş.
Hadi güle güle.
Gol, gol, gol. Oradan golü var.
Ama
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
O oradan geçseydi var ya.
nasıl geçmedi lan öyle?
Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Allah'ım bu nasıl savunma?
Lan nasıl tuttu?
İyi vurdu.
Hayır, bir saniye.
Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir.
4-4 berabere.
Gol, gol, son saniye golü geldi.
Berabere.
Havadan vurdu. Ağlarla buluştu.
5.
Maçta son anlar.
Evet.
Topu direğin ve maç bitti.
Aldım. Hadi be. Ben yendim.
Bir saniye.
Hemen telefonu.
Bir saniyeyle kurtuldum, yemin ediyorum bir saniyeyle.
Ya sen kim beni yeneceksin?
Az önce gördüm.
Az önce neyi gördüm? Ben bir şey görmedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Az önce falan diyor da.
Bir saniye ben geliyorum.
Hemen. Hemen bekliyoruz seni. Gelince ne? Geldin.
Bekle geldim.
Başlıyorum ha.
Hı hı.
2-1 öndeyim.
Bu arada benim şarjım 10, şarjda oynuyorum ya.
Babam ben küçükken ağaca
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Zorlu 90 saniye başladı. Maç golle başladı.
Al sana ağaç.
Akıl dolu bir vuruş. Yukarıdan gol peşinde.
Mustafa sana bir şey diyeyim mi?
Direkt geçit vermiyor.
Senin tırmandığın ağaçlarda benim tırnak izlerim var.
Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı gör? Durum 2-1.
tırnaklarım
Bunu da kurtardı.
Tırnaklarımla kazıya kazıya tırmandım o ağaçlara.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kale önünde çok beklerse sarı
<laughs>
arıyor musun sen?
kart görecek. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Senin sincap olduğun kadar.
Gol! Havadan vurdu.
Lan!
Gol geldi. Gol geldi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Oradan golü var. Kafasıyla vurdu.
Oha ya!
Kafayla attı.
Bu kadar da olamaz değil.
Gol! Gol kafayla. Havadan vuruş.
Az kalsın gol yüzünden.
O kadar kolay değil dedi. Şanssız direkten sekiyor.
Al sana.
Şansını üst taraftan deniyor. Maçı yarıladık.
Gir gir girdi.
Gol, gol, gol.
Babam küçükken ağaca tırmanmayı
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Şansını kafayla denedi. Mükemmel bir kafa golü. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
var var benim araba.
Orta yuvarlayan rakip yarı gol!
Öyle bir tepki geldi ki.
İşte budur.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçta son fileleri havalandırdı.
Mustafa sen küçükken
Rakibinin altından gol peşinde.
<laughs> Hala küçüğüm.
<laughs>
Hiç büyümedi.
Kafayla şut çıkardı.
ya.
Kendi kalesini yokluyor. Bu nasıl gol, kendi altında attı.
Gol gol gol.
Havadan vurdu. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Havadan vuruş.
Hayır, ay girmedi, girmedi.
Gözler artık hakemde.
Ama şimdi girdi.
Mükemmel bir gol.
<laughs>
Ve son düdük.
2 saat. Bekle biraz domates acıktım ya.
Evet. 2-2'yiz arkadaşlar. Hız kesmeden devam ediyoruz.
Elim.
Haha. Başlıyorum ha.
Bekle dur başlama.
Ha.
Gelmedim.
Ha. Şimdi Mustafa.
Ha.
5'i 4'ü indirek mi?
Yok.
Sen bilirsin. Benim şarjım 12 idi, ondan dedim.
Arkadaşlar yeneceğim için hafif bir Yusuf Yusuf oldu. İstek atladım.
Parlaklığı şimdi ne yapayım?
Arkadaşlar yeneceğim için bir Yusuf Yusuf oldu çocuk. <laughs>
Dur dur, daha 2-2'yiz. Daha bu 3 var, 4 var, 5 var.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele süper güçle ilk gol geldi.
Ben çok erken kullandım ya.
Çok heyecanlısın. Ne yapıyorsun ya?
Havadan vurdu. Her şeyi kurtarıyor.
Ben direkt başlangıçta hemen gol atabiliyorum.
Her şeyi. İyi vurursa gol olur.
Ama sonlara doğru çürük.
Değil mi?
Şanssız direkten sekiyor. Kale önünde savunma yapıyor. Havadan vuruş.
Sonlara doğru çürük alma gibi oynuyorum.
Ben gol atarsan söyleyeceğim.
Kalesini mükemmel savunuyor. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Full savunma.
İyi kurtardı.
Savunsan mı
Ceza sahasına
Hadi
kazanacağız?
doğru top ağlarla buluştu.
be. 1-1.
Vallahi konuşuyordum.
Güzel bir kafa vuruşu.
Mustafa, oruç tutacak mısın sen?
Direkt geçit vermiyor.
Oo.
He?
Bunu da kurtardı.
Ben tutacağım bu yıl.
Direkten döndü. Golü üstten arıyor.
30 gün 30 gün akşama kadar.
Top kötü yere gitti.
Ya sabaha kadar PUBG oynayacağız, ne güzel.
Kafasıyla vurdu. Maçı yarıladık.
Bu arada arkadaşlar
O yüzden ben gündüzleri uyuyacağım, geceleri
Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor.
aynen ben.
Havadan vurdu. İşte bu kadar.
Gerçi ben video falan da çekiyorum ya, belki uyuyamam ama.
Beraberlik için baskı var. Bu fark kapanabilir.
Allah'ın zoruna gitmesin.
Kale önünde çok beklerse sarı... Hakem bu duruma dur dedi.
Böyle
Maçta yavaş...
<laughs>
kendimi
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
ben böyle zorlanma.
Güzel şut. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Direkleri dövüyor. Ceza sahasına doğru.
Hadi gol yap. Ya döndürmem lazım.
Hedefi öncelikli olarak gol yememek.
Saatten sonra bize bakkaldan gazoz alır.
Hakem oyunun çirkinleşmesini engellemek.
Lan Mustafa!
Bu golle rakibini buzullara yolladı.
Ne demiştin sen?
Gol!
Sen alsan alsan bu saatten sonra bana bakkaldan gazoz alırsın.
Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir.
Değil.
Artık son düdük bekleniyor.
Ya kendim attım ya.
Maç sona erdi.
Kendim attım ya.
Yok o sayılır ki 4 oldu.
Yeni Durex Naturals doğal kayganlaştırıcılı.
İşte 3-2 oldu.
Tek at bana.
Atıyorum. Evet. 3-2 Mustafa önde. İlginç bir tesadüf. Şimdi ben de beraber değil. 3 defa üst üste kazanmam lazım seni yenmek için.
Zor bir maç olacak.
İmkansız.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Benim için imkansız yok.
Ve maç başladı. Kafayla top kendi ağlarında.
Ben sana demiştim.
Süper gücünü erken kullandı. Fileleri havalandırdı.
Yeniyorum. Hadi be.
Maç 2-1.
Mustafa ile sen.
Ceza sahasına doğru.
Biliyorsun evet farkındayım.
Senden
Mustafa 3-2 önde.
Ecem bir
Kalede çok bekliyor.
hani 3-2 yazmıyor.
Hakem uyarabilir.
5'e oynuyoruz ya.
Güzel bir kafa vuruşu. İşte gol.
2 oldu.
İşte gol. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Bak böyle.
Benim oynadığım eski telefon değil mi?
Oradan golü var.
Abi onda çok güzel adamlar var ha.
birisi var ya.
Direkt geçit vermiyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Sen 20 mi? Çok güzel adamlar var orada.
Direkten sektirdi.
Yok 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 işte.
Ne?
En ileride zengin.
Hadi. Gol.
Mükemmel bir gol.
Mustafa teşekkür ediyorum ya yardım ettiğin için.
Çok zevkli bir maç oluyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bir kafa ve gol.
Normalde öndeydim ha bu gol sana girseydi.
Ceza sahasına doğru.
Girdi zaten bana.
Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Hadi.
Maç şimdi 4-3 ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Hadi be.
Ulan çıkardım şarjdan.
Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Şansını üst taraftan deniyor.
Çıkardım.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Vur. Gir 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 şu kaleye ya.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Üstten gol peşinde.
Bana gel senden çıkmak lazım.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Top dağlara taşlara gitti.
<laughs>
Şansını kafayla denedi. Alttan gol amaçlıyor. Kafa vuruşu geldi.
Gir giredi.
Son saniyeler gol.
Gol berabere.
Top ağlarla buluştu.
Oh sonunda.
Mükemmel bir gol.
Beraber olduk.
İyi vurursa gol olur. Maç bitmek üzere. Bu şut gol olmalıydı. Direkleri dövüyor. Ve şimdi kale kocaman oldu.
Oldu.
Risk almıyor ve
Gol 5.
hakem son düdüğü çaldı.
5. 5. Tam adrese. Berabere 3-3.
Gönder istek.
Ne oldu Mustafa? Konuşuyordun oradan. Ha ne oldu? Çivi gibiydi ama değil mi? <laughs>
Seni bitireceğim.
Ya sen kim beni bitireceksin?
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Evet.
Bakalım ilk top kimin olacak? Çok hızlı bir gol.
Al sana. Kazandım kazandım.
Lan?
Buz kale süper gücü kullanıldı.
Ben seni
Top gol geldi.
Hop gol.
Gol geldi.
sen
Ayağının içiyle vurdu.
Hayat ama öyle olmuyor işte bak.
Kafasıyla vurdu. Güzel çıkardı.
ben de telefondan mı konuşsak ya?
Kafayla şut çıkardı. Oradan golü var.
Al sana al. Hadi be.
Bu kez kafayla gol geldi.
Harbi sesim gelmiyor.
Mikrofondan uzak konuşuyorum.
Müthiş karşıladı.
Ondandır.
Yok böyle bir gol.
Yok yok.
Ay. Dur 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 dur.
Neredesin?
Oyundan çıktım yanlışlıkla.
Oyun kaldığı yer akıl dolu bir vuruş.
Lan 2 dakikaya hemen gol attım değil mi lan?
Maç bol gollü başladı. Golü üstten arıyor.
Yok zaten gol attım.
Lan PUBG'ye girdim.
Maç tekrar başladı. Kale önünde mükemmel bir gol.
<laughs> Oyun kendi kendine PUBG'yi açtı bir anda.
Havadan vurdu. İyi kurtardı.
Gol.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Buraya gitti.
Ayağının içiyle vurdu.
Kuzen seni mahvettim.
45 saniyeyi doldurduk. Kaleye baktı ve şut çıkar. Süper bir gol. Güzel bir kafa vuruşu.
İşte NDNG farkı.
Top direği yaladı. Kapanmayacak bir fark yok.
Al sana bir gol daha.
Gol!
<laughs>
İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top ağlarla buluştu.
Ben sana dedim öpemediğim bileği...
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Ay.
Havadan vurdu.
Bükemediğim bileği öpmem.
Bu gole şapka çıkar.
Kırarım geçerim.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Harika kurtardı. Üstten gol peşinde. Direkleri dövüyor.
Aslan sirkte oynatılır ama kurt oynatılmaz.
Müthiş karşıladı. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol. Sürekli 90'ı görüyor. Artık son düdük bekleniyor. Golü üstten arıyor ve son düdük.
Hadi. İşte budur.
Yeni Durex Naturals.
Evet arkadaşlar, son el. Kazanan kazanıyor arkadaşlar.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Kazanan 5 alıp kazanıyor. Falan.
Top ilk tercihi süper güç oldu. İyi bir vuruş gelmedi. Havadan vuruş.
Hadi be.
Meşe yuvarlak direğe takıldı. Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Kaleyi dondurdu. Golü üstten arıyor. Mükemmel bir gol. Sürekli 90'ı görüyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Üstten gol peşinde.
Hadi al. Vur vur vur.
Savunmaya çekildi.
Vur.
Direğe çarptı. Topu 90'a astı.
2.
Havadan vuruş. Yukarıdan gol peşinde.
2-1 arkadaşlar ve yeniliyorum.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Ve son 45 saniyenin içerisine girdi.
Evet, 2-2.
Maç 2-2. Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak? Kafayla şut çıkardı.
Ve şarjım çok az.
Alttan gol amaçlıyor. Direkt geçit vermiyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. İşte bu kadar.
3-2 ya, nasıl döndüreceğim ben maçı ya?
Ceza sahasına doğru. Güzel bir kafa vuruşu. Vakit geçiriyor. Gözler hakemde. Kalesinde devleşti. Kafasıyla vurdu. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Oradan golü var.
Hadi hadi son saniyeler gir ya.
Direkt son saniye golü olabilirdi. Uyarı geliyor. İşte son düdük.
Evet arkadaşlar, Mustafa kazandı. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.